Ah Gülriz, ah, nasıl yaptın bunu? Nasıl beni sırtımdan vurdun?
Hiç düşünmüyorsun değil mi? Ben bu insanlara ne yapmış olabilirim diye hiç aklına gelmiyor değil mi? Çünkü bütün suçlu biziz. Bütün hataları biz yapıyoruz. Ama Asaf Avcı sütten çıkmış ak kaşık. Ya bir dur be adam. Bir düşün. Ailemi kendime nasıl düşman ettim diye bir sor.
Sen benimle böyle konuşamazsın.
Neden? Ben senin oğlun değil miyim? Senin beni eleştirdiğin gibi ben de seni eleştiremez miyim? Hatalarını yüzüne vuramaz mıyım?
Ben hata yapmam.
İşte tam da burada hata yapıyorsun baba. Kendini kusursuz kabul edip bizim hayatlarımızı alt üst ediyorsun. Hanıma çok sordum ama geçmişi anlatmadı. Fakat bana yaptıklarını düşününce ona yaşattıklarının da ufak tefek şeyler olmadığını anlıyorum.
Ben hayatımda hak etmeyen hiç kimseye hiçbir şey yapmadım. Ya beni şeytanlaştırmaktan vazgeçin artık.
Hak etmek mi? Ya sen beni, öz oğlunu tehdit ediyorsun. Elindeki fotoğraflarla şantaj yapıyorsun. Biz nasıl sana güvenelim? Nasıl bizi düşündüğüne inanalım? Artık dur baba. Dur yoksa paramparça olacağız, farkında değil misin?
Bütün bunları o kızı korumak için yapıyorsun. Oysa seninle bir anlaşma yapmıştık Ateş.
Bütün bunları bizim için, ailemiz için söylediğimi anlayamayacak kadar körsün işte. Hala bana anlaşma diyorsun. Hala bana şantaj yapmaya kalkıyorsun ya. Ama unuttuğum bir şey var. Oyun sırası senden geçti baba. Artık kozun kalmadı.
Bak sen, bunu unuttun galiba.
Artık sen de unut. Çünkü öyle bir kozun yok artık.
Ercan!
Sakın dokunma. Çık dışarı. Sana çık dedim Ercan.
Niye duruyorsun Ercan? Duymadın mı? Ateş.
Beş para etmez bir telefonun peşinde koşacağına. Otur da aileni nasıl kaybettiğini düşün.
Ateş.
Kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Dayı, Ateş'i gördün mü? Geldim buraya.
Yo.
Yasemin sen gördün mü? Geldi mi?
Yo, gelmedi. Yani buraya gelmedi.
Hı.
Ne oldu, sen niye sordun? Hayırdır Ayşe?
Ben birazcık endişeliyim de.
Sebep?
Sabah babası geldi. O kadın geldi malum biliyorsun.
Ha, o mesele. Tabii.
Başka ne olacaktı?
Hiç. Yok yani sen öyle meraklı sorunca.
Şimdi bu kadın benim ilgim alakam yok diyor ama. Nereden geldi, kimdir hiçbir şey bilmiyoruz ya.
Evet ya. Kim ki bu kadın?
Hı. Neyse ben dükkana geçiyorum, sonra sorarız.
Tamam kızım.
Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Yeni mi yaptın?
Efendim Ayşe?
Hah, Ateş neredesin ya? Öldüm meraktan.
Evdeyim, merak etme.
Ne oldu? Kavga gürültü olmadı değil mi?
Yo. Aynı şeyler işte.
Hah Ateş, bu arada ben o hard diskin içindeki fotoğraflarımızı sildim.
İyi yapmışsın Ayşe.
Başka yoktur değil mi?
Yoktur. Emin ol yoktur.
Ateş babanla ilgili şeyler de vardı o hard diskin içinde. Ama ben onlara hiç dokunmadım.
Görmüştüm ama açmamıştım. Ne gibi şeyler?
Böyle tablodan mablodan bahsediyorlardı ama işte detaylı izlemedim.
Ayşen sakın silme sen onları, tamam mı? İçinde işimize yarayacak bir şeyler olabilir.
Yok yok silmedim, hiç merak etme sen. Gelecek misin?
Çıkacağım birazdan.
Halan nasıl?
İyi. Gayet iyi, merak etme. Ayşen, benim şimdi kapatmam lazım. Gelince konuşuruz, olur mu?
Tamamdır, dikkat et kendine.
Ayşen. Merhaba, nasılsın?
İyi.
Eğer vaktin varsa seninle biraz konuşabilir miyiz?
Sebep?
Sana anlatmak istediğim bazı şeyler var.
Bana.
Ya gerçek aşksan?